Hayat yine bana yalan söyledin. Hayat yine bana yalan söyledin. O en güzel yıllarım acılara büründü. O en güzel yıllarım acılara büründü. Ya Allah ya Bismillah diyoruz arkadaşlar. Yine hayat bana yalan söyledi diyor. O en güzel yıllarım acılarla büründü diyor arkadaşlar. Allah bizi acılara büründürmesin. Diğer sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 6 litre O2 gaz yeterli miktarda NO gazı ile tepkimeye giriyor. Kaç litre NO2 açığa çıkar diyor arkadaşlar. NO ile O2 ne oluşturuyormuş arkadaşlar? NO2 oluşturuyormuş. Şöyle olursa şu anda reaksiyonumuz eşit. Ve bunlar gaz. Gaz, gaz, gaz. 1 mol 22,4 litre ise 2 mol 2 çarpı 22,4, 3 mol 3 çarpı 22,4. O zaman 6 litre ise burası 12 litre, burası 12 litre. Kaç litre O2 NO2 oluşturur? 12 litre NO2 oluşturur diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız bu. Mol sayısı ile hacim nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır diyeceğiz. Mol sayısıyla hacim doğru orantılıdır diyoruz. Hoppala. Hemen sen bir geç yan tarafa. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki ne? 12 mol N2 gazı, 18 mol H2 gazı, NH gazı oluşturmak üzere tepkimeye giriyor. Sınırlayıcı madde nedir? Artan maddenin mol sayısını bulunuz. En çok kaç mol NH3 oluşur demiş arkadaşlar. Al sana sınav sorusu. Sınav sorusunu al. Şimdi burada arkadaşlar N2 artı H2 ne oluşturuyormuş arkadaşlar? NH3 oluşturuyormuş. Şu anda reaksiyonumuz eşittir. Eşit. 12 mol bundan varmış. 12 mol bundan varmış. 18 mol bundan varmış.
1'e 3 girerse 12'ye 36 girer. Var mı elimizde 36 mol hidrojen? Yok. O zaman yanlış yoldasın, ters dön. 3'e 1 girerse 18'e 6 girer. Var mı elimizde? Var. Bu tükenir. Buradan 6 mol artar. Ve 1'e 6 girdi. 3'e 18 girdi. 2'ye 12. 12 mol ne oldu arkadaşlar? Oluştu. Oluştu. Sınırlayıcı, tükenen kimdir? H2'dir. Hop. Bitti. Artan madde kimdir? N2. Mol sayısı nedir? 6 mol N2'dir. En çok kaç mol NH oluşur? NH3 12 mol NH oluşur. NH3 oluşur. Olay bitti. Çözüm bu hocam. Al sana sınav sorusu kardeş. 12 mol N2 ile 3 mol H2 arkadaşlar 2 mol NH oluştu. Reaksiyonu eşledik öyle. Yani katsayının kendisi o. 12 mol N2 ile 18 mol H2 1'e 3 girerse 12'ye 3 katı 36 girer. Var mı elimizde 36? Yok. O zaman yanlış yoldasın, ters dön. 3'e 1 girerse 18'e 6 girer. Var mı elimizde? Var. Fazlası da var. Bu adamın 18'i kullanılır biter. 12'nin 6'sı kullanılır, 6'sı artar. Ve buradan 12 ne olur arkadaşlar? Oluşur. Sınırlayıcı tükenen demek. Kimdir? H2'dir. Bileşenimiz H2'dir. Artan maddenin mol sayısını bulunuz. Artan madde kim? N2'dir. 6 mol'dur. Kaç mol NH oluşur? 12 mol NH oluşur dedik. Bu da arkadaşlar gitsin. Yağcı fiş, cinler kış kış. 10 litre C2H6 gazını yakmak için aynı şartlarda kaç litre hava gerekir diyor. Havanın da 1 bölü 5'i oksijenmiş arkadaşlar. C2H6 artı O2 CO2 artı ne olacak arkadaşlar? Su oluşacak. Ve burası 2 olsun. Burası 3 olsun. Şurası 4, 7 bölü 2 olsun arkadaşlar. Ya da şurasını tam sayı yapmak için şurası 2 mol olur. 2 mol olur. Şurası 7 mol olur. Şurası 4 mol olur. Şurası ne olur arkadaşlar? 6 mol olabilir. 6 mol olabilir. 10 litre C2H6. Bu adam 10 litre ise 10 litre ise bak kaç katı? 5 katı. Bu adam nedir arkadaşlar? 35 litredir. Arkadaşlar bu adam 5 katı 20 litredir. Bu adamın 5 katı 30 litre diyesim geliyor ama demiyorum. Niye demiyorum? Çünkü bu adamlar gaz, bu adam gaz, bu adam gaz, bu adam sıvı mı katı mı gaz mı bilmiyoruz arkadaşlar. Şartları vermesi lazım.
Ve 35 litre oksijen lazımmış. Ne kadar hava lazım diyor. Havanın 5'te 1 oksijenmiş. Demek ki 5'te 1 oksijense 1 bölü 5'i 35 litre ise tamamı nedir? Yani 5'i. Yani 1 bölü 5'i 35 litre ise havanın tamamı yani 1'i nedir arkadaşlar? 5 katı 150, 175. Neymiş arkadaşlar? 175 litre hava lazımmış. Ya da 5'te 1'i ne demek? 5 A'ya. A'ya 4 A'dır. A'mız 35 ise havanın hepsi nedir diyor arkadaşlar. 5 kere 35 ne oldu arkadaşlar? 150, 175 litre hava lazımmış diyeceğiz. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. C2H6 oksijene tepkimeye giriyor, karbondioksit su oluşuyor arkadaşlar. 2 karbon var. 2 karbon, 6 hidrojen, 6 hidrojen, oksijen 7, 7 bölü 2. Ya da bunu tam sayıyla yapabilirsin. Burasını 2, burasını 7, burasını 4, burasını 6 yapabilirsin. Yapmak zorunda değilsin. Yapabilirsin ama en küçük tam sayı derse de yap arkadaşlar. O zaman burası 2'si 10'sa 5 katı 7 kere 5 35, 20. Bu da 30 gibi gözüküyor ama sıvı gaz olsaydı olurdu. Bizi ilgilendirmiyor. 35 mol oksijen lazımmış. Arkadaşlar havanın 5'te 1 oksijen. Yani hava 5 A ise A'sı oksijen, 4 A'sı da diğer gazlarmış. A'sı 35 ise tamamı nedir? 5'te 1 35 ise tamamı 1'i nedir? İçler dışlar 175 litredir dedik sayın ve sevgili ve değerli arkadaşlarımız. Evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki eşit molde magnezyum oksijen gazı tepkimesi sonucunda 0,2 mol magnezyum elde ediliyor. Sınırlayıcı madde hangisidir? Hangi maddeden kaç gram artar diyor arkadaşlar. Gram dediğine göre magnezyumun 24 olduğunu vermemiz lazım. Oksijenin de 16 olduğunu vermemiz lazım. Sayın ve çok değerli arkadaşlarımız. Önce reaksiyonu yazalım. Magnezyum artı oksijen ne oluyormuş arkadaşlar? Magnezyum oksit oluşuyormuş. Şu anda reaksiyonumuz eşit mi? Eşit hocam. 10 numara 5 yıldız. Eşit molde dediği zaman bak burası 2 mol, burası 1 mol. 2N'e 2N alırım. Buradan 2N girer, N girer, A, tükenir. Bundan N artar. Buradan da 2N oluşur arkadaşlar. 0,2 mol magnezyum oluşuyor. Magnezyum oksit. Demek ki bu adam 0,2 mol ise N'imiz nedir? 0,1 moldür. Sınırlayıcı demek tükenen demek. Tükenen kimdir? Magnezyumdur. Bunun cevabı bu. Hangi maddeden kaç gram artar? 0,1 mol O2 artar.
O2 derken 0,2 gibi anladım sanki ne? 0,1 mol O2 artar. 1 mol O2 oksijen 16'ymış. 32 gramsa 0,1 molü nedir arkadaşlar? 3,2 gram ne oluyormuş arkadaşlar? O2 artar diyoruz sayın ve çok değerli arkadaşlarımız. Eşit molde, eşit kütlede, eşit hacimde denildiği zaman her zaman çok kullanılana göre işlem yapılır diyoruz. Sayın ve çok değerli kardeşlerimiz, inşallah. 160 gram kükürt trioksit gazı elementlere ayrıştırılıyor. İşlem sonucunda 24 gram oksijen gazı elde ediliyor. Buna göre tepkimenin verimi nedir? Verimle ilgili fazla soru çözmemiştim. Bu sorunun gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Bundan dolayı bunu biraz sakince çözeceğim ki 5 soruya bedel olsun. 5 soruya. Arkadaşlar SO3 ne oluyormuş? S artı O2 oluyormuş arkadaşlar. Şurası şöyle, şurası da şöyle olsun. Durum bu arkadaşlar. Durum bu. Şimdi burada girenlerin en az biri bitiyorsa verim nedir arkadaşlar? %100'dür. Girenlerin en az biri bitiyorsa verim nedir arkadaşlar? %100'dür. Bu kadar gram diyor. Bir bakalım. 1 mol SO3 kükürt 32, 1 kere 32 32, oksijen 16 48, 80 gramsa 160 gramı kaç moldür? 2 moldür. Eğer bu adam 2 molmuş. 2'nin hepsi kullanılsaydı verim %100'dü. Bunun hepsi kullanılsaydı bundan 2 mol oluşur. Bundan da ne oluşurdu arkadaşlar? 3 mol oluşurdu. Verim %100'dü. Verim %100'dü. Bu kadar gram oksijen diyor. 1 mol O2 32 gramsa 24 gram O2 kaç moldür? 0,75 moldür. İçler dışarı çarpımı yaptım. 3 mol oluşsaydı, bak bu tükeniyordu, %100'dü. %100 olması için 3 mol oluşacaktı. 0,75 oluştuğuna göre verim yüzde kaçtır? Bak 4'te 1'i nedir arkadaşlar? %25'tir. Olay bu kadar basit. Bu kadar pratik. Şimdi bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bak bu adam 160 gram SO3. Diyoruz ey SO3 senin bir molun kaç gram? 80 gram. 160 gramın kaç mol? 2 mol. Demek buradan 2 mol girerse bu biter. Kalmaz. Biri tükeniyorsa verim %100'dür. 2'den 2 mol harcanırsa 2'den 2 mol oluşur. 3'ten 3 mol oluşur. 3 mol olsaydı %100'dü. 24 gram O2 gaz elde ediliyormuş. 1 mol O2 32 gramsa 24 gram kaç moldür? Bak 24 32'nin 4'e bölmüş 3'e çarpmış. 4'e bölürsem 0,25, 3'e çarparsam 0,75. Demek ki 0,75 mol oksijen gazı elde ediliyormuş.
%100 verim olsaydı 3 oluşacaktı. 0,75 oluşursa verim yüzde kaçtır? %25'tir diyoruz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Bu da budur arkadaşlar. Basit. Basit. Ne diyor arkadaşlar? H2 ve Cl2 2 HCl tepkimesine göre ikişer mol H2 ve Cl2 tepkimesinden bu kadar gram elde ediliyorsa verim yüzde kaçtır diyor. Arkadaşlar H2 artı Cl2 2 HCl ikişer mol diyor. Bundan 2 mol varmış. Bundan 2 mol. O zaman bundan arkadaşlar katsayılar 1'e 1 olduğu için buradan 2 mol giderdi. Buradan 2 mol giderdi. Bunlar kalmazdı. Bundan da arkadaşlar 4 mol oluşurdu. En az biri tükeniyorsa verim %100. En az biri tükeniyorsa verim %100. Verim %100. 4 mol oluşsaydı, ikisi tükenirse gene %100. 4 mol oluşsaydı %100 olması için 4 mol oluşması lazım. Peki bu kadar gram oluşmuş. Bu kadar gram kaç mol? HCl'nin hidrojen 1, klor 35,5, 36,5. 1 mol oluşmuş. 1 mol oluşmuş. Bu kadar gram ne demek? Bu kadar HCl ne demek arkadaşım? 1 mol demek. 1 mol. 1 mol oluşursa verim yüzde kaçtır? 4'te 1'dir. %25'tir. Anlaşıldı mı? Yani reaksiyona girenlerden en az biri tükeniyorsa verim %100'dür arkadaşlar. H2 artı Cl2 2 HCl ikişer mol diyor. 2 gider, 2 gider kalmaz. Biri tükenseydi de %100. İkisi tükenirse gene %100. En az biri tükenirse %100. O zaman bu adam %100 verim arkadaşlar. Burada 4 tane HCl oluşmuş. Oluşan diyor, HCl'den bahsediyor. 4 mol oluşsaydı %100'dü. HCl'ye bakalım. Hidrojen 1, klor 35,5. 36,5 diyor. Demek 1 mol. 1 mol oluşursa verim yüzde kaçtır? İçler dışlar %25'tir diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kimya kanunları, arkadaşlar mol kavramı, kimyasal hesaplamalar, kimyasal tepkimeleri bitirmiş oluyoruz. Ve 10. sınıfın en önemli konularını bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda inşallah 10. sınıfın asit bazını bitireceğim. Allah nasip ederse arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu 4. fasikülümüzü bitireceğim. Arkadaşlar son kısmını bitireceğim. Son kısmını bitireceğim. 4. konumuzu. Ve sayın ve sevgili arkadaşlarımız bu şekilde 10. sınıfı bitireceğiz. Oradan 11'e geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar abone sayımız az. Abone sayımız şu an itibariyle 619 tane abonemiz var. Arkadaşlar bunların bir kısmı da zaten dinlemeyen zamanında heyecanla olmuşlar.
Arkadaşlar belki unutmuşlar bile. Belki böyle bir kanalın varlığından da haberleri yoktur. Olabilir. Arkadaşlarımıza düşen görev şu arkadaşlar. Yani burada sizler bizim reklamımızsınız. Sizler bizim elimizsiniz, ayağımızsınız arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Yani bir gün bunları demeye gerek kalmayacak. Tabi size her zaman ihtiyacımız olacak. Her zaman ihtiyacımız olacak size. Ama bunları demeye gerek kalmayacak. Bir gün hocanızın böyle yüz binlere hitap edecek inşallah. Yüz binlere hitap edebilmesi için arkadaşlar en az 1000 abone, aylık 4000 saat izlenmesi lazımmış ki Türkiye'ye açılabilelim. Öyle diyorlar. Ve bizim şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak 381 aboneye daha ihtiyacımız var. Ve aylık olarak arkadaşlar 4000 saat dinlenmemiz lazım. Şu anda belki 4000 değil 2500-3000 saat dinleniyoruz. Arkadaşlar bunun daha da artması lazım. 4000 saat olması lazım ki kimya denildiği zaman kimyanın piri Türkiye'nin ana sayfasına düşsün arkadaşlar. Bunun için sizden yardım istiyorum. Yardım istiyorum. Hocanıza yardımcı olun arkadaşlar. Böyle sağınıza solunuza arkadaşlarınıza tavsiyede bulunun. Abone olun, abone oldurun arkadaşlar. Bizim buradaki gerçeğini söyleyeyim arkadaşlar. Birinci amacım para kazanmak değil. Benim arkadaşlar bir Müslüman olarak şükrünü yapamayacağım kadar param var. Yani var yani bin şükür. Şükrünü yapamayacağım kadar param var arkadaşlar. Burada birinci önceliğimiz arkadaşlar Türkiye'ye bir açılalım. Türkiye'ye faydalı olalım arkadaşlar. Garip kuraba, fakir fukara, doğuda, batıda her yerde her insan bizden faydalansın. Ha, para olur mu hocam? Para da olur. Niye olmasın? Olur. En kral olur, en babası olur, en iyisi olur. Olursa da inşallah bizler de onları Allah yolunda ne yaparız arkadaşlar? Harcarız. Fakire harcarız, Kızılay'a veririz, Türk Hava Yolları'na veririz. Arkadaşlar yardıma muhtaç insanlara veririz, derneklere veririz, öğrencilere burs olarak veririz. Arkadaşlar ne yapacağız parayı? Para yenilmez ki yesin, giyilmez ki giyesin kardeşim. Mezara gömülmez ki gömesin. Yani bir ekmek yiyorsun, ikinci ekmeği yersin, kül alıyorsun. Gelişin işinden çık. Yani iki ayakkabı giyilmiyor, iki evde oturulmuyor, iki tane arabaya binilmiyor. Arkadaşlar bundan dolayı nimetlerin şükrünü yapmak da lazım. Allah bize veriyor. Biz şu anda bile veriyorum, infak ediyorum arkadaşlar. İhtiyacı olanlara bunlar söylenmez ama sizlere örnek olsun diye söylüyorum. Yani birinci önceliğimiz arkadaşlar, birinci önceliğimiz Türkiye'nin her yerine bir açılalım. Türkiye bizi görsün, dinlesin, anlasın arkadaşlar. Onun yanı sıra para kazanır mıyız? Lan para kazanırsak biz de firavun değiliz yani. Kazanacağız zaten, şu anda da kazanıyoruz, fazlasını kazanıyoruz. Söylemeyeyim. Söylesem inanmayacaksınız zaten bu kadar pir hoca bu kadar parayı nasıl kazanıyor diye. Arkadaşlar kazanıyorum bir şükür.
İnşallah daha fazlasını kazanırız. Milyon dolarlar kazanırız inşallah. Olduğu zaman da veririz ya. Niye vermeyelim arkadaşlar? Görüşürüz. Allah'a emanet olun.